Yıldız, hiçbir yere gidemez. Ortada büyük bir iftira var.
Sen kimsin ula?
Biricik kart zampara.
Babam seni gördüğü an çeker vurur.
Benim artık hiçbir şeyden korkum yok. Beni bir tek sen öldürürsün. Buzdağın olurum, çarparsın, gömülürüz sulara.
Koskoca Sefer Reis karısından harçlık mı istiyor?
Halde param yok.
Evdeki kasada var.
Ya alarm öterse?
Alarm yok ki evde.
Selam dur.
Her şey yeniden başlayacağım, göreceksiniz siz.
Kaç ula kaç. Tayfana söyle gemiyi terk etsinler. İkiye böleceğim seni.
Tam yol ileri. Come on Yıldız Kaptan. Come on.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.